Merhaba. Ultrasonik sensörü tanıyacağız. Kutu içerisinden iki tane ultrasonik sensör çıkıyor. Sensörümüz bu şekilde. İki tane göz var. Buradaki gözlerden biri ultrasonik bir ses dalgası gönderiyor. Daha sonra bu ses dalgası bir nesneye, bir objeye çarpıp geri dönüyor. Bunlardan biri gönderici, biri alıcı veya okuyucu diye adlandırıyoruz. Bu ses dalgasının gidiş geliş süresine göre de biz mesafeyi hesaplayabiliyoruz. Arkasını incelediğimizde şurada bir bağlantı noktası var ve robotu sabitlememiz için çeşitli yuvalar buralarda mevcut. Şimdi uygulama bizden sensörü 1 ile 7 arasında herhangi bir porta takmamızı istiyor. Biz motorları sadece üstteki portlara takabiliyorduk. Sensörleri de sadece yanlardaki portlara takabiliyoruz. Ben buradan 1 numaralı porta takacağım. Bunu da bu şekilde takıyorum. Bir adım ilerleteceğim. Sensörümüz 50 mm yani 5 santim ve 1500 mm 1,5 metre aralığında ölçüm yapabiliyor. Şöyle önüne elimi yaklaştırayım. Şu an önümdeki duvarla aramda yaklaşık 400 mm bir 40 santim mesafe varmış. Daha da ileri ittiriyorum. Gördüğünüz gibi mesafe azalıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle tavana tutalım bakalım. Tavanda 1,5 metreden yüksekmişim ve onu biraz daha yaklaştırdım bakın. Şimdi 1400 ölçüyor, yaklaşık 1.4 metre yüksekliğindeymiş. Ultrasonik sensörümüz bu şekilde.